Selamlar arkadaşlar. Bizim takip ettiklerimiz, yatırım yaptıklarımız neler? Bunları tekrardan yakın takibe alalım. Şimdi Amerika tarafında Alibaba'ya yatırım yapmıştık. Alibaba'ya yatırım yapmıştık. Alibaba kendisini anca toparlıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Aslında finansalları güzel. Bakın, ROA'sı 7'nin üstünde. Her şeyi güzel. Net karı 12'nin üstünde. Toplam gelirleri iyi. Hiçbir sıkıntısı yok. Sadece fiyat dalgalanması yaşıyor. Sonrasında altın ve gümüşe yatırım yapmıştık arkadaşlar. Onlardan çıkış yapmıştık. Şu an altına bakıyorum. Gümüşe bakıyorum. Zaten burada bir kırmızı alarm vermiş gümüş. Sonra dolar DXY'ye yatırım yapmıştık. Zaten biz bunu direkt olarak yatırım yapmıyoruz arkadaşlar. Bunun yerine şöyle göstereyim. Euro alıyoruz. Euro. DXY dediğim şey Euro aslında. Euro'yu buradan görebiliyoruz. Şuradan takip edebiliyoruz. Euro USD oranı. Bakın Euro USD oranına, yani bu orana yatırım yapmıştım ben. Şu an için devam, yani bu 24 saat açık arkadaşlar. Bu bizim Türkiye ile alakası yok bu ürünün. Bu uluslararası bir ürün. Yani Euro ile doları ilişkilendiren bir hesap türü, öyle söyleyeyim. Peki biz buradan nasıl para kazanıyorduk? Onu da açıklayalım. Maliyetimizi de söyleyelim. 1.07. Bundan şöyle para kazanıyorsun. Mesela 1.07'den maliyet yaptın diyelim. Şu zirveye kadar tuttun elinde. Diyelim bu zirveden sattın. 1.2'den 2 gibi şu zirveden tekrar sattın. Ne kadar? %5 kazandın. Bakın burada %5 kazanmış oluyorsun. Zirveye gelirse %5. Efendim %5 yukarı çıkarsa bu 1.07'den alıp da 1.2'den satarsan %5 yukarı çıkarsa ne kazanırsın? Hemen hesap yapalım arkadaşlar. Ne kazanırız? %1 yukarı çıkarsa yaklaşık olarak 18.000 lira para kazanıyorsun. %1'de %5 yukarı çıkarsa çarpı 5 diyorsun. Bu kadar basit. Yaklaşık olarak 90 bin lira para kazanıyorsun. Tabii bu %5 düşerse de 90 bin lira kaybediyorsun arkadaşım. Bu şekilde. Şimdi Bu tabii ki benim yaptığım yatırım arkadaşlar. Yani yaptığınız yatırımın ölçüsünde para kazanıp kaybediyorsunuz, tamam mı? Yani bu ne güzelmiş 90 bin kazanıyormuşum, böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ben burada 60 bin euro aldığım için bu rakamları, 60 bin euro satın aldığım için bu rakamları kazanıyorum, kaybediyorum, tamam mı? Kaldıraçlı olarak aldım. Yani 60 bin euronun parasını vermedim. Anlatabiliyor muyum? Onun 20 kat daha düşüğünü verdim. O şekilde düşünün arkadaşlar. Şimdi buradaki yatırım nasıl gidiyor? Bakın yükseliyor. Bir sıkıntı yok. Şuradan başladı. Şuralarda başladık biz almaya zaten. Buradan yükselmeye devam ediyor. Evet, bu da dolar endeksinin tam tersi işliyor arkadaşlar. Dolar endeksi düşerse bu artıyor. İşte onun için dedim ya, dolar endeksine yatırım yaptık. Bakın buna yatırım yaptık. Bu düşerse öbürü artıyor. Düşebilir mi? Düşebilir. Bakın arkadaşlar 100'ün altına inmiş burada. İnebilir de. Alibaba'ya yatırım yaptık. Dolar endeksi vardı. Altınla gümüşten çıkmıştık bir iki hafta önce. Dikkat edin. 2005 dolarda satmıştık. Şu an 2000 doların altına inmiş. Şimdi takip ettiğimiz başka bir şey de natural gaz, doğal gaz arkadaşlar. Bunu takibe aldık. Şimdi buna yatırım yapmak istiyorum ama ne zaman? Evet. Zamanını kestiremiyorum. Bir de TLT ve TMF vardı yatırım yaptıklarımız. Biz bunlardan çıktık. Bir miktar para kazanıp çıktık. Ancak bu daha da arttı. Şundaydık. 4 liradan maliyetlendik. Zannedersem biraz para kazanıp çıktık galiba. Bu daha da arttı şu an. 4,5'larda çıktık mı artık? Kaçta çıktık ben de bilmiyorum. Bu daha da arttı. Biz şu an için Alibaba'ya giriş yaptık. Şimdi sırada bizim burada şey yaptığımız giriş için hazırda beklediğimiz ürünler neler? Şimdi burada Silver var arkadaşlar. Silver geri dönüş yaptı. AGQ var. Bunun kaldıraçlısıydı. Biz buna yatırım yapmıştık işte. Parayı alıp çıktık arkadaşlar. Sonra öyle söyleyeyim. Sonra bu da UGL var. Bu da altın. Bu da altında sıkışma var. Silver'da geri dönüş var. Öyle gözüküyor burada benim gördüğüm. Burada da doğalgazla ilgili şimdi şeyler var arkadaşlar. Doğalgazla ilgili ürünler var. UNL, Cold, Bunlar birbirinin tersi olabiliyor. Biri kaldıraçlı, bu 5 gördükleriniz kaldıraçlı, birbirinin tersi. 2 gördükleriniz normal ETF oluyor arkadaşlar. Burada bizim aşağı yönlü işlemlere pek bakmıyorum ben. Hep yukarı yönlü işlemlere bakıyorum. BOIL ve UNG yukarı yönlü. BOIL kaldıraçlı. Şimdi BOIL'de durum ne arkadaşlar? Ona bakalım. Bir manuele alalım. BOIL'de durum şöyle bir şey. Bu gözükmüyor. O kadar çok düşmüş ki gözükmüyor. Niye gözükmüyor? Şu çizgiler çok alta gelmiş. Şu çizgilerden çok alta geldiği için böyle bir durum oluşmuş. Teknik anlamda da pek bir şey gözükmüyor. Onun yerine UNG'ye bakalım arkadaşlar. Biz şöyle teknik olarak şuralara bakıyoruz. Yani satışların çok yoğunlaştığı yerlere bakıyoruz. UNG'de bu yoğunlaşma gözüküyor. Bakalım bunu burada. Burada bakın ciddi bir şekilde para çıkışı olduğu gözüküyor. Daha önce de buralarda olmuş. Bakın buralar artık dip seviyeler. Aslında dip de değilmiş. Bakın buralarda 12'lerde dip görmüş ama 12'lerden daha da alta inip şu an 6'nın da altına inmiş. Yani bu ne demek? 5 şu an 5,99'a inmiş arkadaşlar. Bu da işte dip seviyelere yakın. Yine şu an yakında bir dip yine oluşacak burada arkadaşlar. Yakında bir daha oluşacak. Biz buraları takip edeceğiz. Şimdi bizim burada takip edeceğimiz yer burası. Bizim Türkiye'de işler sarpa sarabilir. Şöyle bakalım. Oraya da bakalım. Evet. Bizim Türkiye'de işler sarpa sarabilir arkadaşlar. Bakın burada kızarma başlamış. Nereye kadar devam eder bilmiyorum ama çok devam etmez bu şekilde. Böyle bir uyumsuzlukla borsa çok büyük yol kat edemez. Çünkü bir uyumsuzluk, bir şeyler. Bakıyorum şöyle. Para girişi bakın şu noktayla bu nokta arasındaki görüyorsunuz. Para giriş çıkışlarına baktığınız zaman aslında bir uyumsuzluk gözüküyor. Bakın burada MFI yazıyor. Bir uyumsuzluk var burada. Yani para giriş çıkışıyla alakalı bir uyumsuzluk var. BIST 100'de pek bir uyumsuzluk yok gibi ama onda da olabilir mi? Olabilir. Önemli olan burada BIST 100'de böyle bir şeyin meydana gelmesi ve bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Herkese iyi günler.